Ve İslam'a girdikten sonra o muhteşem hayat biter. Cennetin yolu dikenlidir. Cehennemin yolu patikadır. Düzdür yani. Ama cennetin yolu dikenlidir, zordur. Sabretmek gerek. İşte Musab bin Umeyr Müslüman olduktan sonra Allah Resulü ona da çok sevinmişti. Yani buradaki o sancaklar, o ordu komutanlığı tesadüf değildir. Niye? Bunların bir emeği var, bir karşılığı var. Allah Resulüne tabi olduktan sonra elbisesi yamalı, ayağında ayakkabısı yok. Onun arkadaşları, Musab'ın arkadaşları görmüşler de Musab'ın annesine gitmişler. Demişler ki teyze, senin oğlundan haberin yok mu Musab'ından? Ne olmuş Musab'ıma dediğinde ayağında ayakkabısı yok, entaresi yamalıklı. Anne ciğeri durmaz. Koşarak gitmiş, onun geleceği yola oturmuş. Onun geleceği yola oturmuş, bakmış ki gerçekten Musab öyle. Demiş ki oğlum Musab'ım, bak sen bizim yanımızda güzel bir hayat yaşıyordun. Muhammed'i seçtin, bu dini seçtin, sen çok perişan oldun. Ayağında ayakkabın yok, entaren yamalıklı dediğinde annesine şöyle bakmış. Demiş ki anne ben çok mutluyum. Çok mutluyum. Allah Resulü'nü o kadar sevmiş ki. İşte o Musab'ı Allah Resulü Medine'ye göndermişti. Medine'de İslam'ı anlat diye. Niye? Musab okuma yazma biliyor, hitabeti çok güçlü ve ikna kabiliyeti de çok güçlü. Konuşması çok güzel. Burada birçok insanın İslam'a girmesine vesile olmuş ama ona da şehitlik nerede nasip oldu? Uhud'da. Uhud der, Uhud der, cennete dünyada açılan kapıdır der bizim alimlerimiz. Uhud meydanı dünyadan cennete açılan kapı.